Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde yer alan Sümbüllü Ortaokulu'nda yapımı tamamlanan Şehit Ali Can Güneş Kütüphanesi düzenlenen törenle hizmete girdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Açılışa şehidin ailesi, protokol üyeleri, okul idarecileri, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar yoğun katılım sağladı.
Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Adalet Bakanlığı tarafından hayata geçirilen ve modern bir tasarıma sahip olan kütüphanenin açılışı sırasında duygu dolu anlar yaşandı.
Şehit olup gidenler, onlar kalabalık yalnızlar. Söndü Ali Can Güneş, sönmez artık bu ülkemizde güneş.
Törende şehidin kız kardeşi abisi için yazdığı şiiri okudu. Bu anlar salondaki herkesi derinden etkiledi.
Andolsun kitaba, cennet misali vatana, annemin kınalı kuzusuna binlerce şehit şahit. Al bayraktaki binlerce nefese, ak yıldızdaki nice hevese, gözleri afaklarda sayısız nefere, binlerce şehit şahit.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için minnettarız, onur duyduk, şeref verdiniz. Kütüphanemiz sadece bir bilgi yuvası olmaktan ziyade aynı zamanda gelecek nesillere şehitlerimizin bu vatan için canlarını feda ettiklerini anımsatan, hatırlatan, onlara unutturmayacak bir değer abidesi olarak kalacaktır.
Biz e, Adliye Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında kütüphanesiz okul kalmasın diyerek yola çıktık. Ve otuz dördüncü kütüphanemizi Şehit Ali Can Güneş adına büyük bir onurla yapmış bulunmaktayız. Ee, özellikle ben bu okuldaki öğrencilerimiz için okul müdürümüz Mehmet Fatih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çocuklar bize de hem kütüphanelerini yerleştirdiler, hem kitap okudular. Sağ olsun inci gibi öğrenciler yetiştirmişler.
Açılış etkinlikleri kapsamında düzenlenen şiir yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödüller takdim edilirken, anaokulu öğrencilerinin hazırladığı gösterilerde törene renk kattı.
Ben öncelikle emeği geçen başta koordinatör, koordinatörümüz Naile Hanım ve diğer tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Ee, bir kişi dememek lazım. Hepimizin e, ufak katkılarıyla gerçekten büyük şeyler, büyük girişimler gerçekleştirebiliriz. Adliyemiz de gerçekten bu, bu manada bu şekilde gerçekleştirilen projelere tam destek vermektedir ve vermeye de devam edecektir. Bu vatanın gerçek kahramanları şehitlerimizdir. Biz onların haklarını hiçbir şekilde ödeyemeyiz.
Kutsal bir vazife için hemşerimiz, sizlerin komşusu olan kardeşimizi geçen yıl e, şehadetiyle ailesi şereflendi.
Onlar onurlandı. Onlar çocuklarını en kutsal vazife için yetiştirdiler ve bu vatana feda ettiler. Bizler onların hatırasına saygı duymak adına yapılan ne kadar ne kadar güzel şey yapsak az ama kütüphane yapılması çok daha anlamlıydı. Bunun için emeği geçen başsavcımıza, adliye teşkilatımıza, proje koordinatörümüze, idarecilerimize özellikle teşekkür ediyoruz.
Törenin ardından katılımcılar kütüphaneyi gezerek incelemelerde bulundu. Şehit Ali Can Güneş Kütüphanesi'nin eğitim ve kültürel gelişime değerli katkılar sunması bekleniyor.